Yine Peker'le bağlantılı bir konu. Gözden kaçtı. Çok önemli bir konu. Cemevlerine saldırı meselesi ve burada aslında Sedat Peker'le olan bir bağlantı meselesi. Çok ilginç bir bağlantı bu. Bu konuda da şaşıracaksınız. Ne olmuştu hatırlatalım. Ne yazık ki Sedat Peker'in aslında sekiz ay önce, dokuz ay önce söyledikleri tweette de gördüğümüz üzere çıkmaya başlamıştı. Yani işte seçim yaklaşıyor. Bir yandan bir yandan Kılıçdaroğlu gibi Alevi bir adayın muhalefet tarafından bile konuşulması, A K P M H P iktidarının geçen dönemlerde olduğu gibi Kürtler üzerinden değil, bu sefer Aleviler üzerinden bir seçim kartını ortaya çıkaracak olmaları, şaibeleri ve Sedat Peker'in anlattıkları geçtiğimiz hafta birbiriyle örtüşmeye başladı. Üç cemevine birden saldırı oldu. Bu cemevleri önemli. Yani hangi cemevlerine bu saldırıların olduğu önemli. O yüzden sıralamak gerekiyor. Ankara'daki Şahı Merdan Kültür Evleri Yaptırma ve Yaşatma Derneği. Bir tanesi bu. Diğeri Ana Fatma Cemevi ve diğeri çok önemlisi, burada inanılmaz bir oyun var çünkü Türkmen Alevi Bektaşi Vakfı. Bu cemevlerinin üçünün de genel merkezlerine saldırı meydana geldi. Diyor ki medyamız henüz belirlenemeyen sebepler. Yani sanki bu işler hani bir takım meczup kişilerce yapılır. Hep de seçim dönemlerinde yapılır ve sonradan da bu, bu, bunlar böyle gizli, kapaklı salınır. Biz de yazarız ama hiçbir neticeye ermez fakat olan olur. Şimdi bilinemeyen nedenler, bilinemeyen nedenler değil. Burada bir provokasyon amacı var. Burada bir kışkırtma amacı var. Burada Türkiye'yi bir kez daha dizayn etmeye çalışma amacı var. Ama yine göreceğiz ki burada da iktidar içerisinde bazı çatışmalar var. Teker teker cemevlerine girdi, vatandaşlara saldırdı, kamuoyunda da çok büyük tepki oldu. Aslında yine gördüğümüz bir mesele sadece kamuoyunda değil, iktidar içerisinde, iktidarın bileşenleri arasında da böyle farklı yerlerde durma, farklı yerlerde pozisyon alma pratiği ortaya çıktı. Şimdi Özdemir Özdemir'in başkanı olduğu Alevi Türkmen Bektaşi Vakfı saldırısı. Bunların arasında, yani üç cemevi arasında çok önemli bir merkez. Nedenini şuralardan bir yerden görüyoruz aslında. Biraz daha büyütelim. Atatürk resmi, Hazreti Ali'nin resmi, çeşitli Alevi önderlerinin resmi, bir cemanı ve arkada Sedat Peker'in o her zaman her yere gönderdiği tablo çiçek. Başka bir fotoğrafta daha önemli bir şey göreceğiz. Evet, şimdi Cemevi Başkanı'yla Özdemir Özdemir'le birlikte durdukları bir fotoğraf ve Sedat Peker'e Hazreti Ali'nin kılıcının hediye edilmesi seremonisi. Burada ilginç bir şey var. Burada ilginç olan Özdemir Özdemir, Sedat Peker'in çok yakın dostu. Sedat Peker bu cemevinde sürekli organizasyonlara katılan, sürekli çiçek yollayan, sürekli bağış yapan bir kişi aynı zamanda. Bir daha tekrarlayalım. Özdemir Özdemir'in başkanı olduğu Alevi Türkmen Bektaş Vakfı'nın müdavimi deyim yerindeyse Sedat Peker ve Can arkadaşı. Bunu açık kaynaklardan tespit edebiliyoruz. Bunu fotoğraflardan tespit edebiliyoruz. Bu noktadan baktığımızda da bu yapılan saldırı çok tuhaf ve çok daha anlamlı, çok daha provokatif bir hale geliyor. Şimdi buralardan anlıyorsunuz bu işlerin nerelere çıkabileceğini. Bu işleri bazıları kınıyorlar, bazıları hiç konuşmuyorlar. Buradan kimle kim arasında kavga olabileceğini, kavgaların sürdüğünü görüyorsunuz. Burada ilginç bir şey daha var. Yani Özdemir Özdemir'in Sedat Peker'le arkadaş olan vakıf yöneticisinin, en üst düzey yöneticisinin cemevine yapılan saldırıda ilginç bir durum daha var. Diğer iki cemevine sadece sandalye atılıyor da saldırgan ki İzmir'den geliyor saldırgan. Bu da ilginç. Son dönemlerde İzmir'i böyle şeylerde çok görüyoruz. Yani saldırganların bir biçimde İzmir'de örgütlenmeleri meselesinde çok görüyoruz. Bu da bence araştırılmaya, dikkate değer bir konu. Diğer cemevlerinde sadece sandalye atılırken burada bıçaklı bir saldırı yapıyor tutuklanan saldırgan ve bir kadın arkadaşın, burada cemevinde çalışan bir kadın arkadaşın bu noktada yaralandığını, ancak hayati tehlikesinin olmadığını da biliyoruz. Evet, buralar çok kritik meseleler. Ne diyordu? Yani sekiz ay önce cemevlerine saldırı yapılabilir. Alevi yurttaşlar üzerinden provokasyon yapılabilir. Geldiğimiz noktada şöyle oldu. Alevi yurttaşlar üzerinden bir Sedat Peker provokasyonu yapıldı. Yani aslında bu işlerin de böyle ortaya çıkmayacağını falan zannediyorlar ya. Buralarda çok komik. Burada amaçları da çok komik aslında toplumu. Aleviler üzerinden toplumu konsolide etme durumu sergiliyorlar. Peker'e mesaj vermeye çalışıyorlar saldırılar üzerinden. Yani bak sen Alevileri anlatıyorsun, bu Alevi dostun bu cemevine sıklıkla toplantılarına katılır. Saygından ötürü çiçek yollarmışsın. Dolayısıyla bu cemevine saldıracağız biz mesajı ve dediğim gibi kınamalara bakarsak, kiminin kınadığına, kiminin kınamadığına, kiminin sessiz kaldığına bakarsak iktidar içerisindeki iktidar aparatları, iktidar bileşenleri, iktidar klikleri arasındaki çatışmaları da buradan net olarak okuyoruz. Burada kurnazca bir program var ama bu az önce teminden beri anlattıklarım. Hani Sedat Peker'e sorduğum sorular kapsamında onun verdiği cevapları da tekzip eden, A K P iktidarına karşı A K P iktidarının laflarını tekzip eden bir durum. Çünkü burada şöyle bir maksat da var. Sedat Peker'i ya da Sedat Peker'le birlikte hareket eden ekibi sahaya çekmek istiyorlar seçimden önce. Fakat diyordu ya hani ben gazeteciler başka bakar, bu olaylara biz başka bakarız diye. Bence seçimden önce Sedat Peker'i ya da ekibini sokağa çekemezler ama seçim sonrası bunların mutlaka bir sonucu olacak diye öngörmek çok mümkün. Yani seçim sonrası özellikle de A K P'nin, M H P'nin kaybettiği seçim sonrası ilginç hesaplaşmaları maalesef yani Türkiye biraz böyle bir yer oldu. Biz sokakta çeşitli figürler, çeşitli kişiler üzerinden de görebiliriz. Seçim öncesi değil ama seçim sonrası Sedat Peker ve ekibi bunlara ilişkin bir tutum sergileyecektir diye düşünüyorum.